Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 28. dönem 4. yasama yılı açılışı dolayısıyla geldiği mecliste törenle karşılandı. Erdoğan, meclise gelişinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan tarafından resmi törenle karşılandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanlığı Onur Kıtasını selamlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı şeref kapısı önünde karşıladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, Meclis Başkanı Kurtulmuş Başkanlığında toplandı. Yeni yasama yılı açılışı dolayısıyla mecliste geniş güvenlik önlemleri alındı. Genel Kurul salonu, açılış öncesinde bomba arama köpeğinin eşlik ettiği ekiplerce arandı. Açılış için tüm milletvekillerinin masalarına çiçek bırakıldı.
Hocam ne haber? Allah razı olsun. İyi misin?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. dönem 4. yasama yılı açılışında konuştu. Erdoğan, Gazze kana, gözyaşına ve yıkıma artık doymuştur. Bu utanç, bir an önce son bulmalıdır.
Gazze'ye tek bir bombanın daha düşmesini istemiyoruz. Türkiye olarak bunun için çalışmaya tüm gücümüzle devam edeceğiz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hiçbir dünyevi güç karşısında diz çökmez, boyun eğmez, taviz vermez ve egemenliğini asla pazarlık konusu yapmaz diye konuştu ve sözlerine şöyle devam etti.
Terörsüz Türkiye idealimizin en önemli merkezi hiç kuşku yok ki burası. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Meclis çatısı altında Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu siyasi partilerimizin kahir ekseriyetinin temsilcileriyle çalışmalarına başlamış, şu ana kadar da 12 toplantı yapmıştır. Komisyon çalışmalarını tamamladığında şüphesiz elimizde çok önemli doneler olacaktır. Komisyonda dile getirilen önerilerin istişare ve uzlaşma neticesinde hayata geçirilmesi bir sonraki aşamayı teşkil edecektir.
Burada mühim olan Türkiye'nin yerli, milli, çözüm odaklı siyasi partilerinin böyle hayati bir mesele için yük alması, aynı komisyon çatısı altında buluşması, konuşması, birbirini saygıyla dinlemesi, istişareler yapmasıdır. Bu ülkemiz demokrasisi adına umutlarımızı büyüten çok müstesna bir kazanımdır.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yasa dışı bahis suçuna yönelik operasyonlarda 59 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya, sosyal hesabından yaptığı açıklamada, Mersin merkezli 6 ilde yasa dışı bahis suçuna yönelik jandarma ekiplerince düzenlenen operasyonlarda 59 şüphelinin yakalandığını belirtti. Şüphelilerden 34'ünün tutuklandığını, 25'i hakkında ise adli kontrol hükümlerinin uygulandığını aktaran Yerlikaya, şunları kaydetti. 9 aylık hesap hareketlerinde 22 milyar liralık işlem hacmi bulunduğu belirlenen şüphelilerin, internet siteleri üzerinden yasa dışı bahis oynattıkları ve yasa dışı para transferlerine aracılık ettikleri tespit edilmesi üzerine, Mersin merkezli Sivas, Bursa, İstanbul, Adana ve Manisa'da operasyonlar düzenlendi. Mersin Valimizi, Erdemli Cumhuriyet Başsavcılığımızı, Jandarma Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızı, Mersin İl Jandarma Komutanımızı ve Kahraman Jandarmamızı tebrik ediyorum. Esenler'de araçlarını yol ortasında durdurup trafikte tartışma çıkaran iki sürücü ve bir yolcuya toplam 5958 lira idari para cezası kesildi. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü Sanal Devriye ekipleri, 25 Eylül'de Esenler Hal Kavşağı Metris Esenler bağlantı yolunda iki aracın durarak trafik akışını engellediği ve araçtakilerin diğer sürücülerle tartıştığı anlara ilişkin sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine inceleme başlattı. Ekipler, 34 DLH 168 plakalı aracın sürücüsü H ve bu araçtaki yolcu İşuş ile 34 CYD 124 plakalı aracın sürücüsü MB'nin kimliklerini tespit etti. HEE, İşuş ve MB'ye, Karayolları Trafik Kanunu kapsamında toplam 5958 lira idari para cezası uygulandı. Sürücüler ayrıca, trafik güvenliğini tehlikeye sokmak suçundan adli işlem yapılmak üzere Esenler Atışalanı Polis Merkezi Amirliği'ne teslim edildi. Şanlıurfa, merkezli 3 ilde düzenlenen dolandırıcılık operasyonunda gözaltına alınan 6 şüpheliden 5'i tutuklandı. Valilikten yapılan açıklamaya göre, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, internet üzerinden sahte ilanla dolandırıcılık yapan kişilerin yakalanması için çalışma başlattı. Şanlıurfa, Malatya ve Isparta'da belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenleyen ekipler, 6 şüpheliyi yakaladı. Zanlıların adreslerindeki aramada 9 cep telefonu ve 6 sim kart ele geçirildi.
Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 5'i tutuklandı. Biri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tuzla'da, emniyet şeridini kullanırken tartıştığı sürücüye kendisini trafik amiri olarak tanıtan sürücüye 10.260 lira para cezası kesildi. İstanbul Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı Sanal Trafik Devriyesi ekipleri, 29 Eylül'de D100 Karayolu İçmeler Köprüsü mevkisinde emniyet şeridini kullanan bir sürücünün başka bir sürücüyle tartıştığı anlara ait sosyal medyada yayımlanan görüntüler üzerine çalışma başlattı. Görüntülerden, 34 KK 6875 plakalı aracın sürücüsünün, emniyet şeridini kullandığı sırada başka bir sürücüyle tartıştığı ve kendisini trafik amiri olarak tanıttığı anlaşıldı. Trafik amiri olmadığı belirlenen sürücü SÇ'ye Karayolları Trafik Kanunu'nun emniyet şeridi kullanmak ve saygısızca araç kullanmak maddelerinden toplam 10.260 lira para cezası kesildi.
Amiriyim ben.
Olabilirsin abi. Bak ben de video çekiyorum dedik, birazdan polise vereceğim.
Yo, verebilirsin, ben trafik amiriyim.
Tamam, olabilirsin. Tamam, ileride vereceğim ben de. Amir sen göreceğim seni. Bir de egzozum var he.
Van'ın Başkale ilçesinde bir otomobilde 4 kilo 311 gram skunk ele geçirildi. Valilikten yapılan açıklamaya göre, İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince Çamlık Mahallesi'nde yol arama ve kontrol faaliyeti gerçekleştirildi. Bu kapsamda, bir otomobilde uyuşturucu madde arama köpeği tütünle yapılan aramada, 4 kilo 311 gram skunk, tabanca, 63 tabanca fişeği ve 2 cep telefonu ele geçirildi. Sürücü YT gözaltına alındı.
9 Eylül 2025 günü İzmir uygulama noktasına durdurmuş olduğumuz otobüsün genel araması yapıldığında otobüsün çamurluk kısmının vidasının bir tanesinin eksik olduğu, bu taraftaki vidanın da gevşek olduğu biz görevlilerce görülmüş.
Osmaniye'de polis ekiplerince durdurulan yolcu otobüsünün çamurluğundaki gizli bölmede kaçak sigara ve puro ele geçirildi. Sürücü gözaltına alındı.
Vida söküldüğünde çamurluk kısmı havaya kaldırılmış. Altta bir bölme olduğu biz görevlilerce görülmüş. Bölme açıldığında içerisinde siyah poşetler içerisinde çok sayıda elektronik sigara ve Terra marka sigaralar olduğu biz görevlilerce görülmüş.
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, ihbar üzerine MS idaresindeki plakası belirlenemeyen yolcu otobüsünü Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolundaki uygulama noktasında durdurdu. Aracı inceleyen ekipler, çamurluk kısmındaki gizli bölmede kaçak 760 paket sigara, 394 elektronik sigara ve 350 puro buldu.
Araç üzerinde yapılan aramalarımız devam edecektir. Tasnifini Polis Şube Müdürlüğü'nde yapacağız.
Gözaltına alınan MS, Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Samsun'da düzenlenen kaçakçılık operasyonunda 18 şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kaçakçılıkla mücadele çalışmaları kapsamında İlkadım, Canik, Atakum ve Tekkeköy ilçelerinde belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Söz konusu adreslerdeki aramada 6.143.160 boş, 94.756 doldurulmuş makaron, filtreli sigara kağıdı, 2669 kilogram kaçak tütün, 410 paket nargile tütünü, 165 paket kaçak pipo tütünü, 547 bandrol, 7 elektronik sigara, 4 elektronik sigara cihazı, 24 elektronik sigara likidi, 5 elektrikli sigara sarma makinesi, kompresör, kuru sıkı tabanca ve 5 fişek ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan 18 şüpheli emniyete götürüldü. Şüpheliler hakkında, Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu ile tütün, tütün mamulleri ve alkol piyasasının düzenlenmesine dair Kanun A muhalefet suçlarından adli işlem başlatıldı. Mersin'in Yenişehir ilçesinde tartıştıkları kişilerin iki otomobiline zarar vermeleri güvenlik kamerasınca görüntülenen şüphelilerden 5'i gözaltına alındı. Eğriçam Mahallesi Nevit Kodallı Caddesi'nde iki grup arasında henüz öğrenilemeyen nedenle tartışma çıktı. Olayın ardından bazı zanlılar, tartıştıkları kişilerin park halindeki iki otomobiline sopa ve demirle vurarak zarar verdi.
Çevreden aldıkları eşyalarla da araçlara saldıran grup, 3 kişiyi darbetti. İhbar üzerine bölgeye yönlendirilen polis ekipleri, şüphelilerden 5'ini gözaltına aldı. Olaya karışan diğer zanlıların yakalanması için çalışmalar sürüyor. Şüphelilerin park halindeki iki otomobile zarar vermesi, güvenlik kamerasınca kaydedildi. Erzurum'da polis ekipleri, yurtlar arasında taşınan üniversite öğrencisinin eşyalarını aracıyla taşıyarak yardımcı oldu. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Moda Tasarımı Bölümü 1. Sınıf öğrencisi Trabzonlu Ceren Sağlam kaldığı yurttan başka bir yurda taşınırken polisten yardım istedi. Sağlam'a yardım için Toplum Destekli Polislik Şubesi ile ekipler amirliğinden polisler yönlendirildi. Polis ekipleri, Sağlam'ın eşyalarını araçlarına yükleyerek gideceği yurda götürdü. Sağlam, yardım ettikleri için polislere teşekkür etti. Mersin'in Tarsus ilçesinde düşen asansördeki kadının hayatını kaybettiği, onu kurtarmaya çalışan eşinin de ayağından yaralandığı kazanın güvenlik kamerası kaydına ulaşıldı. Altaylılar Mahallesi 269 sokaktaki 11 katlı apartmanda dün, asansörün birinci kata düşmesi sonucu bir çocuk annesi Pelin Yaşot Kıygan'ın, 33, yaşamını yitirdiği kazayla ilgili binanın giriş katındaki kameranın kaydettiği görüntüde, Gökhan Kıygan'ın, arızalanan asansörde kalan eşine telefonla yardım çağırması yer alıyor. Kayıtta, asansörün düşmesinin ardından Kıygan'ın, eşini kurtarmak için kapıyı açmaya çalıştığı görülüyor. Olaya ilişkin, Tarsus Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma sürüyor.
Tarsus ilçesinde dün, apartmanın 7. katındaki dairede yaşayan Pelin Yaşot Kıygan'ın bindiği asansör, 2. kata geldiği sırada henüz belirlenmeyen nedenle arızalandıktan sonra 1. kata düşmüştü. Ekiplerin çalışması sonucu asansörden çıkarılan Kıyga, ambulansla kaldırıldığı özel hastanede doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamamıştı. Eşini kabinden kurtarmaya Gökhan Kıyga da ayağından yaralanmıştı. Olaya ilişkin Tarsus Kaymakamlığından yapılan açıklamada, asansör kabin ağırlığının beton bloklarının asansör kabininin üstüne doğru ivmelenerek kabinle birlikte zemine düşmesi sonucu ağır yaralanan vatandaşımız, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiştir. Yaşanan üzücü olayla ilgili başlatılan adli ve idari tahkikat kapsamlı şekilde devam etmektedir. İfadeleri kullanılmıştı. 4 şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince, kentteki 4 adrese eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonlarda, farklı tür ve miktarlarda sigara, elektronik sigara ve tütün ele geçirildi. Yurda yasa dışı yollarla sokulduğu belirlenen sigara ve tütün ürünlerini sattıkları iddiasıyla 4 şüpheli gözaltına alındı. Adana'da park halindeki 3 motorsikleti çalması güvenlik kameralarından tespit edilerek yakalanan zanlı tutuklandı. Yüreğir ilçesindeki Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde 11 Eylül'de park halindeki iki motosiklet kilitleri kırılarak çalındı. Motosiklet sahiplerinin ihbarı üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi, Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri, hastanenin güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Ekipler, görüntülerden yola çıkarak iki motorsikleti aynı kişinin çaldığını belirledi. Hırsızlık şüphelisi Ümit Y., ikametine yapılan baskınla gözaltına alındı. Polis ekipleri, yaptıkları araştırmada, zanlının Seyhan ilçesi Alparslan Türkeş Bulvarı'nda, park halindeki bir motosikletin çalınması olayına daha karıştığını tespit etti. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlı, çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Hastanenin güvenlik kamerası görüntülerine göre, zanlı, otoparktaki bir motorsikleti itekleyerek götürüyor. Şüpheli, bir süre sonra otoparktan çaldığı başka bir motorsikleti SUV tipi aracın bagajına yükleyip götürürken görülüyor. Başka bir görüntüde ise, zanlının Alparslan Türkeş Bulvarı'nda park halindeki motorsikleti çalması yer alıyor. Muhammed Can Düzgün idaresindeki 35 AJF 829 plakalı motosiklet, Kayaburnu Mahallesi'nde, sürücünün kimliği henüz öğrenilemeyen 07 CK 391 plakalı kamyonla çarpıştı.
İhbar üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Kamyonun altında sürüklenen motosikletin sürücüsünün yaşamını yitirdiği belirlendi. Kamyon sürücüsü jandarma tarafından gözaltına alındı. Kilis merkezli iki ilde terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda bir şüpheli tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, Kilis Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyon düzenledi. Ekipler, Hatay'da belirlenen adrese düzenledikleri operasyonda RB'yi gözaltına aldı. Kilis'e getirilen ve jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı, çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.